pixware'den selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber elimde şöyle bir telefon var. Bunun bataryasını ölü. E, bu telefon uzun süredir yatıyormuş arkadaşlar. Bunun bataryasını kurtarmaya çalışacağız. E, basit bir işlemle kurtarmaya çalışacağız. Bu bataryayla telefonu kullandığımızda bu batarya hiçbir şekilde açılmıyor. Şu an üzerinde yeni bataryası var. Bu batarya ölü. E, bu bataryayı canlandırmak için yapmamız gereken basit bir işlem var. Elimde görmüş olduğunuz batarya bu şekilde. Voltu ve miliamperi değerleri bu şekilde. J bir bataryası. Şimdi bu bataryayı canlandırmamız için buna elektrik vermemiz gerekiyor. Yani şoklama yapacağız arkadaşlar. Bu şoklama yapabilmemiz için de bize bir adet adaptör gerekiyor. Benim elimde şöyle eski telefon adaptörlerinden var. Değerine bakalım. Üzerindeki değeri bir okuyayım sizlere. Şu şekilde. Evet, görmüş olduğunuz gibi beş volt beş yüz miliamper veriyormuş. Şöyle yakından bir tekrar bakayım. beş volt beş yüz miliamper elektrik veriyormuş. Şimdi arkadaşlar bu kabloların ucunu açıyoruz. Şu şekilde. Uçlarını açtık. Korkmanıza gerek yok. Bu işlemi yaparken çarpılmazsınız. Zaten beş volt elektrik var burada. Kimseyi çarpmaz. Şimdi arkadaşlar bu adaptörü fişe takıyoruz. Evet, fişe taktıktan sonra şu şekilde artı eksiye kablolarımız arkadaşlar. Şimdi mesela bunu burada tutuyoruz. Ardından bunu eksiye böyle tutuyoruz. Bir iki saniye çekiyoruz. Tutuyoruz. Çekiyoruz. Bu işlemi on defa yapıyoruz. Yani üç saniye tutuyoruz. Sonra çekiyoruz. Sonra tekrar bunu on kere yapıyoruz ve bataryamız arkadaşlar şoklama işlemi başarıyla tamamlanıyor ve batarya canlanıyor. Fakat arkadaşlar bu canlandırma işlemini yaptıktan sonra ben bu ürünü denedim ve istediğim performansı alamadığım için yeni batarya aldım. Ee, beş saatte tam şarj olduğu için, yani bayağı uzun yatmış büyük ihtimal bu cihaz. O yüzden bataryanın ömrü iyice bitmiş. Belki de eski bir bataryaydı da ondan sonra yattı vesaire olabilir. Ama bataryalarınızı bu şekilde kurtarabilirsiniz. Kurtarıp kullandığım bataryalar var. Fakat bunu maalesef kurtaramadık. Yani kurtardık fakat dediğim gibi şarj süresi çok uzun. O yüzden bunu emekliye ayırıyoruz. Yeni bataryamızla bu telefona devam edeceğiz. Bu telefonu da hayata döndürmüş olduk. Ufak işlemlerde kullanılabilir bir telefon oldu. Evet arkadaşlar, umarım video işinize yaramıştır. Beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıdan sorunuz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.